Merhabalar, ismim Can İnce. 2012 İTÜ mezunuyum. Şu an Muğla'da yaşıyorum. Bilişim sektöründe çalışıyorum. Aynı zamanda mühendisim. Aynı zamanda da 93 yılı AÇEV mezunu bir arkadaşınızım. Anne Çocuk Eğitim Programı vardır 93 yılında AÇEV Vakfı'nın. Ona katılmıştım. O zaman ilk mezunlarından biriydim. Anne Çocuk Eğitim Programı'na annemle beraber katıldım. Zaten bazı etkinlikleri annenin yapması gerekiyor çocuğun eğitimi için. Çünkü 4 yaşında olunca çocuk okumayı bilmiyor mesela. Kitapları falan anne okuyor. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın düzenlemiş olduğu AÇEV, yani Anne Çocuk Eğitim Programı'nda bizlere her hafta fasiküller halinde zihinsel eğitim, bu ZEP dediğimiz bizim fasiküller veriliyordu. Bu fasiküller her hafta öğrenci, yaklaşık kaç sayfaydı bu fasiküller? 30 sayfa civarında. Aynı zamanda aralarda kitaplar veriliyordu. Bunlarla beraber biz her hafta bu şeyleri bitiriyorduk. Annem ve ben. Fasikülleri hala saklıyorum bu arada. <laughs> Kaç yıl oldu? Yaklaşık 2023'e geleceğiz. 30 yıl oldu. Tüm fasiküller, 50 fasikül de şu an bende bulunmakta. AÇEV programında özellikle benim hoşuma giden kısımlar matematiksel alanlardı ki zaten matematiksel yöne kaydım ileriki yaşlarımda da. Bize verilen, yani 4 yaşında bir çocuğa 4 işlem yaptırıyorsunuz mesela. Bu muazzam bir şey. Ya da ne bileyim boyama kısımları vardı. Boyamalar çok güzeldi. Hikaye kitapları veriliyordu. 52 hafta dedik. Bir yıl süren bir programdı bu. 52 haftalık programda yaklaşık biz 10-12 tane kitap bitirdik. Hikaye kitapları bitirdik ve 4 yaşındaki bir çocuğa okundu bunlar. Benim açımdan zihinsel olarak eğitici oldu. Yani bilimsel temelli bir programa katıldık. Bu bende çok ciddi etkileri oldu. Eğitimcimiz Feziya Hanım'dı. Feziya Özbek. Buradan kendisini saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çok değerli bir insandı. Annelerle çok güzel çalıştı. Ondan sonra zaten bu iş yani bir eğitimci, anne, çocuk. Bu şekilde bir üçgenin içerisinde gidiyor. Bu üçgenin içini dolduran da AÇEV programının zihinsel eğitim program fasikülleridir. Bu şekilde bir sistemde ilerledik biz bir yıl boyunca. Program Muğla merkezde alındı ki 93 senesini düşünmenizi istiyorum. 93 senesinde internet yok. O kadar yaygın değil. Ve Muğla gibi bir, yani 81 ilden bir tanesine AÇEV ulaşabildi. Ki bunun gibi kaç tane ile ulaştığını düşünüyorum AÇEV'in ve çok büyük bir başarı. Yani yeni kurulmuş bir vakfın böyle küçük bir ilde bile bulunabilmesi, var olabilmesi bence büyük bir başarı. AÇEV'in bu konuda geldiği noktada zaten çok güzel ve o zamandan zaten bunun geleceğinin ışığı ortadaymış gibi gözüküyor. Annem benim programlara, eğitim programlarına, zihinsel konulara çok meraklı bir insandı. Bir şekilde duymuş, ondan sonra Feziya Hanım'la iletişime geçildi. İletişime geçildikten sonra programa başlandı. Yaklaşık sanıyorum ki yanlış olmasın 8 ya da 10 kadar çocuktuk biz bu şekilde. Program katılımcılarından ne yazık ki iletişimimizi kopardık, yollarımız ayrıldı. Kimilerimiz başka okullara gitti, il dışına çıktı. Zaten Muğla, ben de şu an Muğla merkezde değilim.
Ne yazık ki şu an aslında görüşmeyi kendileriyle çok isterim. Zihinsel eğitim programı benim hayatıma etkisi en çok o küçük yaşta erkenden beynimin daha önce tanımlanmayan farklı işlemleri yapabilme kapasitesine dair pratiklerin yaptırılması konusunda oldu. En büyük yani katkısı budur. Yani bir boyamadan tutun, bir bulmaca çözülmesinden tutun, bir kitap dinlemek, mesela bir şeyi dinlemek, o bile çok etkili. Aynı zamanda matematiksel işlemlerin yapılması. Yani düşünün 4 yaşındaki, 5 yaşındaki bir çocuğa matematiksel işlemleri öğretmeye çalışıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Gönül isterdi ki aslında size annemle beraber burada oturmuş beraber konuşuyor bir şekilde seslenmek isterdim. Ama 2017 yılında annem ne yazık ki kaybettik. O yüzden tek başıma sesleniyorum. O daha ayrıntılı, eminim onun daha çok söyleyecek şeyleri vardı. AÇEV programının özellikle annemle olan ilişkimde şöyle bir etkisi oldu. Birlikte kaliteli zaman geçirme konusunda çok faydalıydı. Aynı zamanda biz bir paylaşım yaptığımız için anne çocuk arasındaki bağlantıyı daha da sıkılaştırdı. Aynı zamanda yani annem bir yandan düşündüğümüzde benim geleceğime dair bir yatırım yaptığı hissiyatı olduğu için annem de daha çok böyle annelik duyguları kabardı. Onu da gözlemledim. İleride çocuğum olursa mutlaka AÇEV'in eğitimlerine katılmayı düşünüyorum ben bir potansiyel baba olarak. Özellikle ebeveyn ve çocuk ilişkisi toplum için çok önemli. Bu noktada bizim ülkemiz adına çağdaş bir sistem oluşabilmesi adına AÇEV çok önemli bir rol oynamaktadır. Bu konuda herkesi hem AÇEV'e destek vermeye hem bireysel hem de topluluk olarak hareket etmeye davet ediyorum. Daha önceden sosyal medya hesaplarında da zaten AÇEV'i takip ediyordum. Etkinliklerini görüyordum. Özellikle babalar konusundaki etkinlik bizi ilgilendirdiği için dikkatle bakıyordum. 93 yılı mezunuyum biliyorsunuz. 30 yıl geçti aradan. 30 yıl sonra AÇEV'e ulaşma fikri AÇEV'i sosyal medyadan, postlarından gördüm kendilerini. Ben dedim bir mail yazayım AÇEV'e, kendimi tanıtayım. Çünkü 93 yılında yani yaklaşık bir 30 yıl olacak. 30 yıl önce ben bu vakıfta onlar bana bir katkı sağladılar. Ben de acaba bir katkı sağlayabilir miyim? Yani bu bir zincir oluşsun istedim. Ondan dolayı Sevda Bekman hocama yazdım öncelikle. Beni AÇEV'de yetkili kişilere ulaştırdı. Çok kıymetli bir insan kendisi. Onunla da yazıştık. Böyle bir projeyi başlattı, bizlere dokunduğu için özellikle hayatımızda çok etkili, çok etkili. Yani 4 yaşında belki ben farkında değilim ama karakter gelişimimde bile programın etkisi çok büyük. Ben mühendisim ama benim bildiğim kadarıyla 0-6 yaş arası karakter gelişiminde çok önemli ve bu noktada ben 4 yaşında bu eğitimi almamla birlikte, yani Sevda Hoca mesela bu eğitimi hazırlayan birileri olaraktan benim aslında karakter gelişimine katkı sağladı. Ve ben bu kişiye özellikle teşekkür etmek isterim ayrıca.
Ben bir AÇEV mezunu olarak buradan tüm diğer AÇEV katılımcılarına, eğitimlere katılmış, ondan sonra çeşitli faaliyetlerde bulunmuş kişilere seslenmek istiyorum. Lütfen AÇEV'le tekrardan bağlantıya geçin. Gelin hep beraber bir gönüllülük grubu oluşturalım. Bu videoyu duyan herkese AÇEV'e destek vermeye davet ediyorum. Çünkü ülkemiz için çok güzel işler yapıyorlar. Takipte kalın. En azından küçük bir like atmayı unutmayın.